Bunlar ekşi otlarım bayağı bir büyüdü. <laughs> Gelen olsa da verse. Maydanozlarım. Biraz maydanoz biçeyim de köfte yapayım diye düşündüm. İşte evin önünde olunca da hazır doğal. İnşallah Allah'ım isteyen herkese verir. Güzel oluyor yolumuz. Bugün sulu köfte yapacağım. 900 gram kadar kıymam var. Bir yarım bağ gelir gelmez bir maydanoz. Ben bahçemden kopardığım için ölçüsünü pek bilemiyorum. Baharatlarım arzunuza göre ne seviyorsanız ona göre katın. Bir çay bardağından az da ince bulgurum var. 2 kaşık salça, biber salçasıyla domates salçası karışık. Bir yumurta içine kıracağım. Yapımına başlayalım. Un da arzunuza göre katabilirsiniz. Un çok güzel oluyor içine. Biraz da galeta unu falan katıyor ama normal un daha güzel oluyor. Size lezzet katıyor. Ben bir yemek kaşığından az bir fazla un katıyorum. Etinize göre katabilirsiniz unun ölçüsünü. Yumurtasını kırdım. Dolgusunu katalım. Bulgurunu, unu, baharatlar. Salça şeyini de doğrayayım, maydanozu ondan sonra katacağım. Maydanozunu da doğrayıp kattım. Sonra yoğurma işlemine geçelim. Köftemizi de güzelce yoğurduk. Toparlıyor. Bizim köylerde topalak da derler. <laughs> Biraz da köfte diyor ama de toparlıyor böyle elimizle yavaş yavaş yapıyoruz. Soğan da katmayı unutmuşum içine. Arzunuza göre katabilirsiniz de biraz sonra tencerede yakarken soğanını da katacağım. Ama un katınca çok lezzetli oluyor. Köftemiz de bitti. Tenceremize de tereyağımızı koyduk. Sade tereyağı olur köfteye. Çünkü etin kendi yağısı. Soğanımıza koyalım tereyağıyla birlikte yanmadan kavrulsun. Çiçek yağı veya zeytinyağı olmaz. Yağımız da kavruldu. Salçamızı atalım. Salçamızı biraz kavuralım.
Yüksek ateşte yapmayın. Tereyağı kıyılarına yanar soğanı kavururken. Biraz düşük ateşte daha iyi olur. Az bir su koyalım. Salçamız daha güzel kavrulur. Biraz kavrulsun. Suyunu koyup üzerine köfteyi atacağım. Suyumuzu da koyalım. Köftenizin az veya çokluğuna göre göz kararı koyabilirsiniz. Benimki 1 kilodan biraz fazla oldu suyu. Kaynamaya başladığı zaman da köftesini atacağım. Suyumuz da kaynadı. Köftemi de atıyorum. Yavaş yavaş. Bir saati biraz geçerekten pişer sanırım. Pişme süresi etin güzelliğine bağlı pişmeme süresi. İnşallah piştiği zaman sizinle paylaşacağım. Köftemiz de pişti. Çok güzel görünüyor. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Ben söylemeyi unutuyorum. Siz de başlamayı <laughs> unutuyorsunuz. Afiyet olsun. Çok güzel olmuş işte, dağılmamış.